Mikropipet kullanırken bu hatayı yapıyorsan büyük ihtimalle sonuçların yanlış çıkacaktır. Nedir bu hata? Hemen anlatıyorum. Öncelikle hatadan bahsetmek istiyorum. Diyelim ki en son 200 mikrolitrelik bir hacimle çalıştınız ve çalıştığınız mikropipette 1000 mikrolitrelik bir mikropipet ve hacminizi 200 mikrolitreye ayarladınız. En son numune hacim ölçümünüzü yapıp günü tamamladınız ve genellikle yapılan hata şu. En son çalışılan hacim neyse mikropipet o hacimde bırakılıyor ve daha sonrasında pipet standına konularak gün tamamlanıyor. Bazen bu mikropipet belki bir gün, belki bir hafta, belki bir ay, belki de daha uzun süre en son kullanılan o hacimde kalıyor. Bu ciddi bir hata. Bunun sebebi şu. Bakın bu bir eğitim mikropipeti. Mettler Toledo Raini'nin eğitimlerde kullandığı şeffaf bir eğitim mikropipeti. İç kısmında da şurada da bir yay görüyorsunuz. İşte bu yay sizin hacim miktarınızı ayarlamaya yarayan ve pipet kalibrasyonu yapılırken de kalibre edilen kısımlardan birisi. Yani siz hacmi doğru ayarlayabilmeniz için buradaki yay her zaman aynı esneklikle çalışması gerekiyor. Eğer siz mikropipeti diyelim ki 1000 mikrolitrelik bir mikropipet kullanıyorsunuz. 200 mikrolitrede bırakırsanız ve bu günlerce o şekilde kalırsa buradaki yay esnekliğini kaybedecektir ve zaman içerisinde kalibrasyonunu da bozacaktır. Yani ne yapmamız gerekiyor bunu önlemek için? Buradaki yayın esnekliğini kaybetmemesi için siz çalışmanızı tamamladınız ve en son mikropipeti standa kaldırmadan önce hacim kilidini açarak maksimum hacme mikropipetini ayarlamanız gerekiyor. Bu mikropipet 1000 mikrolitrelik olduğu için ben bunu 1000 mikrolitreye ayarlıyorum. Hacim kilidimi kapatıyorum gördüğünüz gibi. Sonrasında güvenle standa kaldırabiliriz. Evet, basit ama önemli bir detay. Kesinlikle mikropipetleri maksimum hacimde standta bekletmeniz gerekiyor. Aksi durumda kalibrasyon bozulacaktır. Var mı sizin mikropipetle ilgili eklemek istediğiniz buna benzer hatalar? Varsa yorumlarda bize katkıda bulunabilirsiniz.